Ekim şadırvan girişi, abdesthane bölümü, tuvaletler, duvarlardaki taş müzeyyen pencereler devam ediyor. Yukarıdan yine revakların altı, bayanlar girişi karşı taraf, avludaki orta kısımdan, soldaki ana girişin doğu cephesi ve batıdaki ana giriş, minaredeki çalışmalar devam ediyor. Ana giriş ve son cemaat yeri, ana giriş kapıları. Kapıdan birinden giriyoruz ve Türkiye'nin en büyük kubbesiyle 36 metre kubbeyle karşılaşıyoruz. Evet, duvarlar devam ediyor. Şantiye alanımız her gün bir tır taş CNC makinelerinde işleniyor. Minaremizin bir tanesi 85,5 metre uzunluğunda. Minaremizin iç kısmı kapılar ve ortada herhangi bir dayanak yok. Camimizin ana girişi kuzey tarafı. Asansörler. İki tane asansör.
Üst kat bayanlar şadırvanın
O alan sıva yapıyor.
Şimdi bak
üstü, bayanlar katı,
ben şöyle diyorum. Asansör firmasıyla konuşmadığımız için asansör firması burada nasıl bir detay yapacağım? Bu şekilde kalsın. Bu şekilde kalsın. Gelir adam rahat çalışır, motor montajı yapar, daha rahat çıkış yaparız.
bayanlar tuvaleti,
Burada yüzey
bayanların abdest alma yeri üst kattan, bayanların Kur'an kursları, çocuk emzirme odaları, mutfak ve ana alana giriş. Tamamen bayanların 2000 metrekarelik kullanım alanları. Buradan avlu, minarelerimiz.